Herkese tekrardan merhabalar. AnılınAvı kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlerle beraber Stranger Things'in 5. sezonunun ilk partıyla alakalı konuşacağız. Aslında çıkalı epey oldu. Ben de kameranın karşısına geçmek için güç, kuvvet ve enerji bulmaya çalışıyordum. Ama tabii bunu bulamamak sadece benim bahanem değildi. Bununla beraber aslında gerçekten yapmaya çalıştığım şey özgün bir şeyler de yaratabilmekti. Hani genel itibariyle YouTube'da zaten kaçırılan detaylar, yok efendime söyleyeyim cartlar curtlar falan fıstık diye çok fazla video dönüyor. O yüzden birazcık daha kendi eleştirim, kendi yorumlarım ve kendi teorilerimle bezenmiş bir video yapmaya çalışacağım bu videoda. Eğer hazırsanız gelin isterseniz 5. sezonun 1. kısmı ile alakalı incelememize başlayalım. Tabii ama önce bir intromuzu atlayalım. Stranger Things'in final sezonunun ilk yarısı sonunda geldi ve ortalık UpsideDown kadar karıştı diyebilirim. Ben de bugün sizlerle bu sezonun hem artılarını hem eksilerini konuşmaya özen göstereceğiz. Sadece yüzeysel bir eleştiriden kaçınıp dizinin genel yapısına, temalarına ve karakter işleyişine de bir bakmaya çalışacağız. Ve asıl videonun sonunda Volume 2 için birkaç tane orijinal ve deli gibi ilgi çekeceğini düşündüğüm teori patlatmayı <laughs> planlıyorum. İnternette görüp de ha ulan bunları zaten herkes uydurmuştu falan diye böyle görmüş olduğunuz teorilerden olmayacak bunlar. Ya da ben öyle düşünüyorum. Çünkü karşılaşmadım açıkçası bu üretmiş olduğum teorilere benzer şeyler. Gerçekten dizinin temasına, sembollerine ve karakter yapılarına oturan kendi ürettiğim şeyler olmaya özen göstereceğim ve bence tutarlı şeyler de olacak. İkinci partı konuşacağımız zaman, o da geldiği zaman üstüne tekrardan bir kritik yaptığımız esnada tuttu mu tutmadı mı ona ayrıyetten bakarız. İlk etapta bir artılardan başlamak istiyorum. Önce güzel haberleri bir vereyim size. Hawkins'in yeniden ciddiye alınması ile başlamamızda da fayda var bu konuda. Sezon 3'te Rus üstü, sezon 4'te tüm kasabanın çökmesinden sonra kimse umursamıyordu ya hani o durumları. İşte bu sezonda o hata düzeltilmiş gibi geldi bana. Askeri yönetim, yasak bölgeler, çıkış yasakları falan filan. Hawkins nihayet gerçek bir felaket bölgesi gibi hissettirdi sonunda. Üstelik bunun tematik olarak önemli bir tarafı da var. Dizinin temel çatışması yani çocukluğun kaybı olarak geçiyordu değil mi? Ve bu sezonda o kaybın sonuçlarını ilk kez bu kadar net görüyoruz gibi hissettim ben. Gelelim madde 2'mize. Karakterlerin proaktif olması. Geçmiş sezonlarda karakterlerin başımıza bir şey gelsin de harekete geçelim tarzında ilerlemesi çok eleştiriliyordu ve inanın gerçekten benim de böyle baydığım noktalardan bir tanesiydi. Bu sezon ise işi gerçekten UpsideDown <laughs> yapmayı başarmışlar gibi hissettim. Neden diyeceksiniz? Çünkü grup kendi tünel planlarını oluşturmuş, herkes rollerini biliyor, Eleven nihayet kontrollü bir güç antrenmanı yapabiliyor.
Bu dizinin uzun zamandır ihtiyacı olan mantık ve olgunluk hissini de getiriyor beraberinde. Gelelim 3. maddemize. Odaklı hikaye yapısına yani. Stranger Things yıllardır yan hikayelerle boğulmuş bir diziydi. California, Rusya, Hawkins yorumları falan fistan. Her sezon 3 kıtaya bölünmüş gibiydik resmen. Bu sezon ise herkes aynı yerde çok şükür. Ve herkes aynı hedefte. Vecna'yı bulmak ve Holly'yi kurtarmak. Dizinin ilk sezonundan beri en güçlü olduğu formda bu zaten. Küçük bir kasabada dev bir musibet. Gelelim bence diziyi 5. sezonda en çok ön plana çıkaran kısma, Will Byers'ın sonunda toparlanması. Will, Stranger Things'in en çok harcanan karakteriydi. Ama bu sezonda duygusal olarak toparlanıyor. Kendini kabullenişi güzel işleniyor. Sezonun tematik omurgası haline geliyor ve güç kazanması tırnak içinde kurban çocuk rolünden çıkarıp hikayenin merkezine alıyor. Şimdi burada gerçekten hakkını teslim etmek gerekiyor yazarlarımızın. Volume 1'in en iyi yazılmış karakteri ve karakter gelişimi Will'e aitti. Eğri oturup doğru konuşalım. Gelelim artılarda bahsedeceğim son detaya, Vecna'nın yeniden tasarlanmasına. Yeni tasarımı daha karanlık, daha tehditkar. Görüntü yönetimi de onu sezon 4 cosplay gibi göstermek yerine gerçek varlık olarak hissettirmiş bence. Ha burada mesela ayrıyetten şu alt mesajı da vermeye çalışmışlar gibi hissettim. Özellikle Vecna'nın Hawkins'e portaldan geçerek geldiği kısımda böyle bir gerçekten Star Wars Rogue One'ı izleyenler o sahneyi iyi biliyordur. Darth Vader'ın gemiye giriş sahnesi, böyle ışın kılıcıyla böyle ödülü diye yararak girdiği ve oradaki o gerginliği bize hissettirdiği sahneyi bir tık böyle kopyalamaya çalışmışlar. Bunu yapımcılarımız da reddetmiyor aslında. Ha bu kötü bir şey mi? Bence değil. Gerçekten bence çalışan formülleri alıp kendi içeriklerine insanların uyarlamaları gayet hoş şeyler. Bu yapıldığı takdirde ve işler hale getirildiği takdirde zaten sıkıntı yok. Copy paste yapıldığında veya kaliteli bir şeyin cheesy hali yapıldığında o zaman kabak tadı veriyor. Önemli olan bunu yapmamak gerçekten. Şimdi tamam, çok güzel polyanlıcılık yaptık. Çok da böyle olumlu şeylerden bahsettik. İnsanlar kaos seviyor YouTube'da. Çok böyle tatlı tatlı konuştuğumuzda izlenmeler düşüyor nedense. <laughs> Dolayısıyla gelin isterseniz de işin eleştirilebilecek kısımlarına, 5. sezonun 1. kısmıyla alakalı yakalamış olduğum eksikler kısmına. Şimdi burada ilk değinmemiz gereken nokta destek karakterlerin boş harcanması. Steve ve Jonathan'ın Nancy üzerinden sürdürdüğü anlamsız gerilim beni artık bıktırdı. Yani arkadaşlar, Hawkins çökmüş, Demogorgon'lar geziyor ve biz hala aşk üçgenindeyiz. Wow. Jonathan'ın 4 <laughs> sezondur neredeyse hiçbir işleve sahip olmaması ise bambaşka bir kayıp. İkinci değinmemiz gereken nokta Demogorgon'ların tutarsız davranışları. Bazen 10 askeri 5 saniyede parçalayan bu yaratıklar bazen de bekleyelim de saldırsınlar bakalım falan gibi böyle saçma sapan triplere gibi hissettiriyorlar. Bu da ister istemez dizinin tansiyonunu aşağıya çekiyor. Hani bu Aksiyon filmlerindeki klişeden bahsediyorum aslında. Hani ortada ana karakterimiz böyle bekler, etrafı düşmanlarla sarılıdır ama ne hikmetse grup halinde saldırmaktansa herkes böyle tek tek saldırır ve dayağını yer. Bir şekilde o savaştan elenir. Ya kardeşim çullansanız adamın üstüne ama yok yani bu klişe filmlerinde maalesef çok fazla gözlemlemiş olduğumuz bir şey. Burada da durum benzer bir noktada. Aslında bununla alakalı Demogorgon'ların güç tutarsızlığını bir de ayrıyetten askerlerin aşırı aptal yazılmasıyla da bağlaştırabilirim. Bu da tam aslında bize o 80'lerin cheesy havasını veriyor maalesef. Neden bahsediyorum? Demogorgon'a kurşun sıkmanın işe yaramadığını anlamamaları. La 3 saniyede çözülmesi gereken problem bu. Ya dediğim gibi bu sahneler diziyi 80'ler aksiyon klişelerine fazla yaklaştırıyor. Ulan sıktı ya, uçak savarla falan sıkıyor abi adamlar. Yani kamyonun üstünde böyle ta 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 diye geliyor. Abi olmuyor bir şey işte, olmuyor. Yani bunu kasabadaki eblek gençler fark etmiş. Ateşten bunları korktuğunu fark etmiş, keşfetmişler. Ulan sen ordusun yani. Hatta sadece düz ordu da değil. Bununla beraber hani bu spesifik konuyla alakalı, Hawkins'le alakalı özel kurulmuş bir timsin. Kardeşim sen bunların zayıflığını, cartını, curtunu bilmiyor musun? Bir de ayrıyetten Upside Down'un kendisinde tesis kurmuşsun. Elinde de numunelik Demogorgon'lar falan var. Yani hani testler falan yapıyorsun. Kardeşim bunun mermiyle hallolmayacağını daha kavrayamadın mı? Ya da kavradın da askerlerin çok mu pleb geliyor sana? Hani la onlar zaten ölse de ölür mantığıyla mı bakıyorsun? Ya burada bir tutarsızlık aslında oluşmaya başlıyor ve bu kısım gerçekten seni dizinin o dünyasından bir anda çıkarıyor ve gerçekten bir şey izlediğin hissiyatını sana tekrardan hissettiriyor. Gelelim görmüş olduğum son negatif boyuttaki kısma. Vecna ile Max hafıza sekansından bahsediyorum. Henüz nereye varacağı belli değil, onu anladık ama sezonda en zayıf düşen ritim maalesef bu bölümde, bu kısımda yaşanıyor. Vecna'yı artık yeniden anlamaya ihtiyacımız gerçekten yok. Onu yenmek için hikayeye ihtiyacımız var. Bunu atlıyorlar esasında baktığımızda. Bir de yani bilmiyorum, geçen sezon Kate Bush'a çok mu para verdiniz anlamadım. Şarkıyı komple mi satın aldınız oğlum? Her yere Running Up the Hill, Running Up the Hill diye böyle dayıya dayıya gitmişsiniz. Bak geçen sezonun bence en güzel tarafı ve en vurucu tarafı 80'ler janrasına ait her tarzdan müzikle dizinin bezenmesiydi. Yani mesela Eddie karakterinin Iron Maiden'ın figürü, maskotu Eddie'den tasarlanması, Eddie'nin sağlam bir metalci olması, Upside Down'da Master of Puppets çalması ve o zaten efsane bir şeydi gerçekten. O çıtayı bence bir daha yakalayamayacaklar. Yani maksimum enerjiyi 4. sezonda orada harcadılar. Ama bak mesela Metallica'yı kazandırdın, kendin kazandın. Yani bir füzyon oluşturdun orada. Bunlar önemli detaylardı. Ama bu sezonla beraber sanki o hava tekrardan kaybediliyormuş gibi hissetmeye başladım açıkçası. Yani demeye çalıştığım o ki aslında sıkıntı bir şekilde temasal anlamda geçen sezonun gerisinde kalmasıyla alakalı.
Ha, daha önümüzde ikinci kısım var. Bizi neler bekliyor henüz bilmiyoruz. Bununla alakalı teori üretmekten başka elimizden gelen bir şey de yok esasında. Fakat şunu söyleyebilirim ki 4. sezonda koydukları çıta gayet yüksekti. Hani bunu zorlarlar mı, zorlamazlar mı? Bunu yapmaya çalışırken veya aşmaya çalışırken bir şeyleri sarpa sardırırlar mı? Bunu biraz da zaman gösterecek açıkçası. Gelelim diziyle alakalı genel kritiğimize o zaman. Stranger Things'in 1. sezondan beri teması 3 eksende dönüyor. Bilenler biliyordur bunu. Bunlar çocukluğun kaybı, travma ve bastırılan duygular, gerçek dünya ile doğaüstü dünyanın paralelliği. 4. sezonun ilk yarısı bu üç temayı uygun şekilde bağlıyordu. Cassie'nin kaçırılması, Will'in güçleriyle travmanın somuta dönüşmesi gibi bir harman söz konusuydu. Hawkins'in tamamen çökmüş bir şehir olması burada önemli bir kritik haline geliyordu. Karakterlerin çocukluk arkadaşlık dinamiklerini geride bırakıp daha yetişkin sorumluluklara girmesi de onların olgunlaşmasını ve diziyi daha anlamlı kılmasını sağlıyordu. Ana meselemiz ise şuydu. Stranger Things artık bir çocukluk macerası dizisi değil, tam anlamıyla bir travma sonrası hayatta kalma hikayesine dönüşmüş durumdaydı. Sezonun en büyük başarısı bu geçişi organik yapabilmesi oldu. Şimdi genel olarak kritiğimizde yaptık. Önümüzde teorilerimiz kaldı. Ama teorilerden önce bir yine böyle gözden kaçmış olan detaylar varsa bunlarla alakalı konuşmak istiyorum. Yani bir ufak easter egg'lerimize de değinmekten kaçınmak istemiyorum. Çünkü gözüme takılan ve yakaladığım esnada aha aha dediğim bazı küçük nüanslar ve detaylar oldu. İsterseniz hızlıca bir onlardan da bahsedelim. Burada mesela dikkat etmemiz gereken ya da gözden kaçtığını düşündüğüm ilk mesele Holly ve kaderine haber veren objeler oldu. Lite Brite geri dönüşü mesela. 4. sezonda Holly'nin oynadığı Lite Brite oyuncağı 5. sezonda tekrar karşımıza çıkıyor ve Demogorgon onu almak için geldiği sırada yanıyor. Bu aslında onun kaçırılacağını erken bir habercisiydi. An American Tail posteri ise Holly'nin odasındaki poster sayesinde ailesinden ayrı düşen ve eve dönmek için tehlikeli bir yolculuğa çıkan Female karakterine yapılan ince bir gönderme hissiyatı verdi bana. Holly'nin bu sezondaki yolculuğunu tam anlamıyla bize sembolize ediyor diyebilirim. Bir diğer nokta ise Wait Up anısı. İlk bölümde Holly'nin abi ve Will'in onu neredeyse geride bırakarak bisikletle uzaklaşması, Will'in birinci sezonda arkadaşlarının gerisinde kalıp kaybolmasına doğrudan bir geri çağrımda esasında. Şimdi Stranger Things'in en güzel yaptığı easter egg göndermeleri bence sinema ve kültür göndermeleri. Gelin bir de onlardan bahsedelim. Home Alone ve A Nightmare on Elm Street göndermesi. Turbo evde kurulan tuzaklar hem evde tek başına hem de Freddy Krueger'a karşı Nancy'nin tuzak kurduğu Elm Sokağında kabus filmlerine saygı duruşu niteliğinde. Bir de Pulp Fiction ve Evil Dead göndermemiz var. Steve'in balta yerine elektrikli testereyi tercih etmesi, Pulp Fiction'daki Bruce Willis ise testerenin verdiği hisse Evil Dead serisine selam çakar niteliğinde.
nitelikteydi. Bir de tabii ki Back to the Future zaman yolculuğu ipuçlarımız var. Jonathan'ın tarayıcısının 88 desibele ulaşması, yani DeLorean'ın zaman yolculuğu için gereken hızı, kapasitör diyaloğu ve Steve'in kapıya doğru hızlı sürmesi sezonun zaman yolculuğu temalı Back to the Future göndermelerinden sadece birkaçıydı. Bir diğer sembolizmin yer almış olduğu easter egg kısmımız ise Alice Harikalar Diyarı'nda sembolizmi. Creel evindeki gizli işaretler, ustaca saklanmış 1951 yapımı Disney Alice Harikalar Diyarı'nda posteri, beyaz tavşan figürleri ve saat koleksiyonu hem Vecna'nın zamana olan takıntısını hem de kız kardeşi Alice'e yapılan göndermeyi simgeliyor. Holly'nin giysilerindeki dönüşüme de bakacak olursak, Holly'nin giydiği pelerin ve aldığı şömine pokeri onu kahraman Holly figürüne dönüştürürken aynı zamanda kırmızı başlıklı kız havasını da veriyor. Vecna'nın nazik alter egosu Mr. Whatsit ise kurdun büyük annesi kılığına girmesini andırıyor nitelikte. Burada bence gene en önemli olan noktalardan bir tanesi Vecna'nın köklerine dair olan ipuçları. Gelin biraz da onlardan bahsedelim. Pied Piper, yani renkli kavalcı figürü, Creel şöminedeki küçük Pied Piper heykeli Vecna'nın Hawkins'in çocuklarını büyüleyerek ebeveynlerinden uzaklaştırmasını simgeliyor. İlginçtir ki onun hedefindeki Holly ve Derek de renkli kıyafetler giyiyor. A Wrinkle in Time, zamanda kıvrılma bağlantısı. Mr. Whatsit karakteri bu kitaptaki aynı isimli zamanda yolculuk edebilen karakterden esinlenilmiş bence. Sınıftaki Tesseract modeli de bu fikri destekliyor ve Vecna'nın zihninde kurduğu zihin içinde zihin hapishanesini temsil ediyor olabilir. The First Shadow sahne oyunu göndermesi ise mesela Holly'nin aldığı Captain Midnight yazılı dürbün Stranger Things'in köken hikayesini anlatan The First Shadow sahne oyununa doğrudan bir referans bence. Bu oyun Henry'nin Dimension X'e yolculuğunu da anlatıyor olabilir. Gelelim duyusal geri çağrımlar ve anmalar kısmına. Mesela Eddie Munson anısı. Dustin'in Hellfire Club'a yeniden açmak ve kayıp koyunları bulmak bahsetmesi mesela. Eddie'nin ona söylediği son sözleri. O küçük koyunlara benim için göz kulak olacaksın kısmına dokunaklı bir gönderme niteliğinde. Bir de mesela Poltergeist görsel şöleni var. Demogorgon'un Holly'yi yatağından çekmeye çalıştığı sahne, Karen Wheeler'ın banyo sahnesi gibi birçok an klasik korku filmi Poltergeist'te saygı duruşu niteliğinde resmen. Yine mesela kafadaki dokunuş kısmı, Vecna'nın Will'e bazı zihinler bu dünyaya ait değil derken kafasına dokunması, 4. sezonda Henry'nin Hawkins Lab katliamından sonra Eleven'a yaptığı aynı hareketin tekrarı niteliğinde. Bu kurbanların anılarını zihninde sakladığını simgeliyor bence. Gelelim karakter gelişimi ve kostüm detaylarına. Mesela Max'in yaması. Max'in Kot pantolonundaki yama genç Henry Creel'in gömleğinden bir parça. Bu onun Vecna'nın zihninde mahsur kaldığını ve onun anılarının parçalarını topladığının fiziksel bir kanıtı resmen. Eleven'ın süper kostümü ise Eleven'ın mesela bu sezonda giymiş olduğu kıyafeti, üstüne giydiği kırmızı şortla böyle bir Süpermen'e, ne bileyim genel stiliyle ise The Goonies filmindeki Josh Broyt'in karakterine gönderme niteliğinde. Yine mesela Tina'nın anahtarına da değinecek olursak, yani Derek'in kız kardeşi Tina'dan bahsediyorum. Taktığı anahtar şeklindeki kolye sadece bir aksesuar değil elbette. O Joyce ve ekibin turbo eve sızma planının gerçek anahtarı konumunda. Bir de tabii ki ses ve müzikle gelen ürpertiye de değinmemiz gerekiyor. Mesela Mr. Sandman şarkısının karanlık kökeni, ikinci bölümün sonunda çalan o neşeli şarkı Mr. Sandman aslında Avrupa folklorunda çocukların gözlerine kum atarak onları uyutan ve hatta gözlerini çalan korkunç bir figürün hikayesini anlatıyor. Vecna'nın kurbanlarının gözlerinden kan gelmesi ise tabii rahatsız edici bir paralellik kuruyor. Yani sonuç olarak şöyle toparlayabilirim bu easter egg kısmıyla alakalı olan kısmı. StrangerThings5 sadece bir dizi finali olmanın ötesinde bir pop kültür, mitoloji ve korku sinemasına derinlemesine kök salmış bir sevgi mektubu niteliğinde. Bu detaylar hikayeyi zenginleştiriyor ve karakterlerin yolculuklarına daha derin anlamlar katıyor. Şimdi gelelim en sevdiğimiz kısma, yani teori üretme kısmına. Hazırsanız buraya da bir hızlıca geçeyim istiyorum. Teori 1. Will'in güçleri Eleven tipi güçler değil, Hive Mind'ın bilinç yankısı. Yani Will bir süper kahraman değil, bundan bahsetmeye çalışıyorum. Vecna'nın yıllar önce onun zihninde açtığı kapı kapanmadı. Sadece tersine döndü. Will aslında Hive Mind'ın duyularını kendi bedenine aktarabiliyor. Bu Volume 2'de şu anlama gelebilir. Vecna bir şey planladığında Will bunu istemsizce önceden hissedebilecek. Ama bu aynı zamanda bir tehlikeye de yol açabilir. Yani Will Vecna'nın zihin sistemine bağlıysa Vecna da onun korkularına, anılarına ve hatta bedenine erişiyor olabilir. Will Volume 2'nin bozulan bağlantı noktası olacak. Bundan emin sayılırım ama şu an ispat edemem. UpsideDown aslında geçmiş değil, çökmüş bir gelecek versiyonu. Hani hep UpsideDown zamanın durduğu bir paralel gerçeklik diye düşünüyorduk ya. Ama Volume 1'de kullanılan renk paleti, kuruyan topografya ve tükenmiş yaşam izleri bana şunu düşündürmeye başladı. UpsideDown gelecekte Hawkins'i tamamen yok olmuş bir versiyonu olabilir. Ve burada aslında Vecna'nın amacına bağlıyorum işi. O geleceği gerçek dünyaya yaymak değil. Gerçek dünyayı o geleceğe yaklaştırarak kendini tanrılığa taşımak. Şimdi bu teori zamansal paradoksları ve hafıza manipülasyonlarını mükemmel açıklayacak noktada bence. Gelelim 3. teorimize. Vecna'nın gerçek hedefi Eleven değil, Hopper. Tamam, bu biraz çılgın gelecek. Bunun farkındayım. Fakat Vecna'nın en çok saldırdığı, yani etkilediği karakter tiplerine bir bakacak olursak: travma yaşayanlar, suçluluk hissedenler, kendini suçlayan ebeveynler. Bu tanımın dizide en kusursuz uyduğu kişi kim? Hopper abi. Hopper'ın kızını kaybetmesi, burada mesela sürekli tekrardan flashbackler yaşıyor olmamız, Eleven'ı koruma takıntısı ve sürekli kendini suçlaması. Yani kısaca Vecna'nın besleneceği şey bu olabilir. Vecna'nın asıl planı Eleven'ı zayıflatmak için Hopper'ı hedef almak olabilir. Yani demeye çalıştığım nokta bu. Bir diğer teorim ise Collie yani Eight'in Volume 2'nin karanlık kartı olması. Volume 1'de geri dönmesi boşuna değil. Collie'nin illüzyon gücü, Vecna'nın zihin manipülasyonu, Will'in zihinsel bağlantısı bu üçlü finalde büyük bir zihin savaşı kurabilir. Burada tahminimden de bahsetmek istiyorum. Collie Eleven için bir tür anti-mentor olabilecek potansiyele duruyor. Ve finalde Eleven ile birleşerek Vecna'nın zihninde bir kırılma yaratabilirler. Gelelim benim en net olacağını inandığım ve son olarak burada bahsetmek istediğim teorime. En az bir ana karakteri kaybedeceğiz arkadaşlar. Buna hazır olun. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bu ölebilecek olan kişi düşündüğünüz kişilerden birisi kesinlikle değil. Şimdi en çok Steve veya Hopper dedikodusu dönüyor ama bana göre ölecek kişi Nancy. Neden? Hikaye işlevi bitmeye en yakın karakter. Hem Will'in hem Eleven'ın hikayesini ileri taşıyabilir. Steve Jonathan gerilimi böyle bir şekilde anlam kazanabilir. Stranger Things tematik olarak büyümenin bedelini göstermek isterse Nancy bu rol için biçilmiş kaftan olabilir. Bayağı konuştuk. Güzel konuştuk bence. <coughs> Boğazım da yoruldu. Ama bence değdi. Videoyu geç yapmama da değdi. Çünkü güzel teoriler oluşturma şansım oldu ve uzun uzun konuşma şansımız oldu. Daha aslında konuşacak çok şey var ama sizi de daha fazla sıkmak, bıktırmak istemiyorum. Kısaca kapatacak olursa sizler ne düşünüyorsunuz? Her zaman olduğu gibi bir sizlere sormak istiyorum. Sezon 5 Volume 1 sizce Stranger Things'in en iyi işlerinden biri mi? Yoksa fan servis ve hızlı ilerleyen final heyecanı mı diziyi sırtlanıyor? Bunun bir aşağıda yorum olarak konuşmak isterim canlar. Diyelim ve videoyu burada sonlandıralım. Kendinize bir sonraki videoya kadar çok ama çok iyi bakmayı unutmayın. Aman ha, sürüden kopmayın ama en önde de gitmeyin. Ortalara bir yerlere karışın arkadaşlar. Bu devirde, bu hayatta ortalarda olmak, ne uçlarda ne sonlarda olmak çok sağlıklı değil. Ortalarda olun, tadınız kaçmasın diyeyim ve sizleri öpeyim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kendimi tekrarlıyorum falan böyle. Hadi bay bay.